Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yuvarlak lif yapacağız. 3 tane renk kullanacağım. Kırmızı, yeşil ve beyaz renkler. İplerimin markası Bonbon Lif ipi. Tığımın numarası da 5 numara. İlk önce kırmızıyla başlıyorum. Sonra beyazla devam edeceğiz arkadaşlar. Kırmızıyla başlıyoruz. İpimizi sabitleyerek başlayalım. Lifimizin orta kısmında liflerde kullandığımız puf çiçekten yapacağız ilk önce. Ortası o şekilde olacak. Bunun için zincir çekerek başlıyorum. 6 tane zincir çekiyorum ilk önce. Zincirlerimizi çektim. İlk zincirin içerisine sık iğne ile birleştiriyorum. Küçük bir yuvarlak oluşturuyorum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Yuvarlağın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Tekrar 2 zincir çekip yuvarlağın içerisine ikili trabzan yapıyorum. 6 tane kutucuk oluşturalım. Yuvarlağımızı oluşturdum. Şimdi kutucukların içerisine fıstıklar yapacağız. İlmeğimi biraz uzatıyorum. İpi tığın üzerine aldım. İlk kutucuğun yuvanın içerisine fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ya da 10 defa batarak fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Fıstığımızı yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım fıstığın dibine sabitliyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. İkinci kutucuğun yani yuvanın içerisine yine 9 defa batarak bir fıstık yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar fıstığımızı kapatıyorum. Bu şekilde bütün yuvaların içerisine fıstıklar yapalım. Çiçeğimizi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir puf çiçek yaptım. Farklı modelleri de var bunun. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi hemen beyaz rengimi alıyorum. Beyazla devam ediyoruz. Önce ipimi sabitliyorum. İstediğiniz herhangi bir fıstığın tepesinden sabitleyerek devam edebilirsiniz. Buraya sabitlediğim yere bir tane fıstık yapıyorum. İlmeğimi uzattım. İpi tığın üzerine aldım. Bir tane kenar fıstığı yapıyoruz. Fıstığımızı kapattım. Şimdi tepeye bir fıstık, Yanına bir fıstık yapıyorum dibine. Fıstıklarımızı 4 defa batarak yapıyorum. 2 tane fıstığımız var. İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde oldu. Araya 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Yani diğer fıstığın üzerine bundan yapabilmek için, üçlü bir fıstık yapabilmek için araya 5 adet zincir çektim. Tekrar ikinci fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Şöyle. Fıstığımızı yaptım. Az önceki gibi kenar fıstığın tepesine bir tane fıstık. Bunu kapatmadan bir de dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şöyle. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer fıstığın tepesine fıstık yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam edecek. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada yine sıranın başına bir kenar fıstığı yaparak başlıyorum. Kenar kısmı için bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık, yanına bir fıstık, yanına bir fıstık yapıyorum. Üçlü fıstık topluyoruz. Üçünü birlikte kapattım. Burada artırmamız var. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu şekilde iki tane fıstığımız oldu. Araya yine 5 tane zincir çekiyorum. Diğer fıstığın tepesine, kenar kısmına bir tane fıstık yapıyorum. Kenar fıstığı. Fıstığımızı kapattım. Üçlü bir fıstık topluyorum. Biraz önce yaptığım gibi tepesine, dibine, yanına.
Üçünü beraber kapattım. Bir tane artırma yapıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Böylelikle fıstık sayımız 2 tane oldu. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. Her sırada bir tane artırma yaparak üstte, yani şuradaki fıstık sayımız 6 tane oluncaya kadar devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Her bir bölümde 6 tane fıstık oluncaya kadar yaptım. Bu boyut benim için yeterli. Zaten 2 sıra daha yapacağız beyaz ipimle. Eğer isterseniz daha büyük bir lif modeli istiyorsanız 1-2 sıra daha artırabilirsiniz. Şimdi 2 sıra daha yapacağız demiştim. İkişerli fıstık toplayarak devam edelim. İlk önce şu bitirdiğim kısma bir tane kenar fıstığı yaptım. Kapattım. Onun tepesine bir fıstık yapıyorum. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık yapıyorum. Burada bir artırmamız var. Yuvarlak lif modeli olduğu için her bir bölümün başında ve sonunda artırma yapacağız. Bunu size göstereceğim. Birinci artırmamız buydu arkadaşlar. Şimdi buradan sonra şuraya kadar, sıramızın sonuna kadar ikişerli fıstık toplayacağız. Önce tepeye bir fıstık yapıyorum. Sonra yanına bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. İkişerli fıstıklarla bölüm sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Önce tepeye bir fıstık yapıyorum. Şuraya. Fıstığımızı kapatmadan yandaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. İkişerli fıstıklarla buraya kadar gelelim. Burada artırmamız var, göstereceğim. Sıramızın sonuna geldim. Burada da bir tane artırma yapıyoruz arkadaşlar. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İkili fıstık toplayarak yaptığımız birinci sıramız bitti. Şu kapanış kısmını da sizlere göstereceğim şimdi. Bölümün bakın bu birinci bölümümüz bizim. Her bölümün hem başında hem de sonunda artırmalarımızı yaptım. Bütün bölümlerde aynı şekilde sağ ve soldan birer tane artırma yaptık. Şimdi iki bölümü birbirine kapatacağız. Başlangıç ve bitiş kısmını. Onu da şu şekilde yapıyorum. Bir tane buraya fıstık yapacağım.
Kapatmadan sabitleyeceğim. Böylelikle iki bölüm birbirine birleşmiş oldu. Şimdi bir sıra daha yapacağız arkadaşlar. Bu sıranın başlangıcını da göstereyim. Zaten alt sırayla aynı şekilde yapılacak. Kenara bir fıstık yapıyorum. Tepeye bir fıstık. Şimdi arkadaşlar burada ikinci sırada eğer ihtiyaç duyuyorsanız iki tane artırma yapın. Yani hem sağda hem solda alt sıradaki gibi. Eğer hiç ihtiyaç duymuyorsanız, rahatça örebiliyorsanız, kasılma olmuyorsa lifinizde bir tane artırma yeterli. Şu an alt sıradaki artırmanın tam üstündeyim. İsterseniz bu tarafa, isterseniz şu tarafa artırmayı yapabilirsiniz. Maksat bir sonraki sırada da bir tane artırma yapmak, rahat dönebilmek için. Bakın buraya bir tane artırmamızı yaptım. Buradan sonra ikili fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Eğer ihtiyaç duyarsam, şimdi birlikte bakalım. İhtiyaç duyarsam sıra sonuna da alt sıradaki gibi bir tane artırma yapacağım. Şimdi ikili fıstık toplayarak şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Şuradaki artırmaya kadar. Sıramızın sonuna geldim. Bakın şu şekilde. Şu an bölümdeki, yani bölüm sonundaki artırmanın üzerindeyiz. Dediğim gibi ihtiyaç duyuyorsanız daha rahat dönebilmek için, eğer lifiniz marullanmıyorsa buraya da bir tane artırma yapabilirsiniz. Bakın hemen yapıyorum. Şu alttaki artırmamızdı. Şurası. Onun üzerine bir tane artırma yapıyorum şu an. Böyle. Farklı bir işlem yok. Bakın başta da artırma yaptım. Bir tane de sonunda yaptım. Bu bölüm bitmiş oldu. Şimdi devamına geçiyorum. Devamı da aynı şekilde olacak. Buraya bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar tepeye. Şöyle. Sonra yanına fıstık yapıyorum. Diğer bölümün başına kadar, yani şuraya kadar ikili fıstık yapacağım. Orada bir tane artırma yapacağım. Az önceki gibi. İlk yaptığım gibi. Bakın şöyle. Burada bir artırma. Burada da bir tane artırma yapacağım. Tabii ki lifinizin durumuna göre bu değişebilir. Bir tane ya da iki tane artırma yapabilirsiniz.
Azam.
Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İki sıra oluncaya kadar yaptım beyaz ipimle. Şimdi size kenar oyasını göstereceğim. Kenar oyasını yeşil renkle yapıyorum. Fıstık yaparak başlıyorum arkadaşlar. Bir tane fıstık yapalım. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir çekip ilmeği uzatıyorum. Fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. Dibine yaptığımız fıstığı sabitliyorum. Araya 2 zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. Diğer boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum.
Anne. Anne.
Bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapattıktan sonra bir zincir çekip ilmeği uzatıyorum. Tepeye küçük bir fıstık daha yapıyorum. Yaptığımız fıstığı kapatıp dibine sabitliyorum. Şöyle. Araya 2 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Diğer boşluğun içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir çekip küçük bir fıstık yapıyorum. Kapatıyoruz fıstığımızı. Dibine sabitliyorum. Araya 2 zincir. Bu şekilde her bir boşluğun içerisine birer fıstık yapıp kapatıyoruz. Üzerine bir fıstık daha yapıp tekrar kapatıyoruz. Aralara da ikişer tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Fıstığımızı kapattım. Bu şekilde 2 zincir çekip burası da bitiş kısmı. Yaptığım ilk fıstığın tepesine sabitleyerek sıkı üzerinin şu desenli olan kısmını göstereceğim arkadaşlar. Her bir bölümün etrafını fıstıklarla çevirdim. Bu şekilde desenler oluştu. Şimdi birlikte şu kısmı sizlerle yapalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bir tane fıstık yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Diyelim ki buradan başladınız. 3 tane zincir çekiyorum. Karşı bölümün en sonki fıstığının, yani şu zincirin olduğu yerdeki fıstığın tam ortasına sabitliyorum. Şöyle. Şimdi aşağıya doğru fıstıklar yapacağız. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Lifimizi birazcık çevirdim. Bu sabitlediğim yere bir fıstık yapıyorum. Şöyle. 1, 2,
Anne.
3, 4. 4 defa batarak bir fıstık yaptım.
Hayır, ben dedim ben.
Bakın şuradaki zincirin olduğu yere, şuradaki fıstığın şuraya sabitliyorum.
Hayır anne, ben dedim anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum.
3 ya da 4 defa batarak yapabilirsiniz. Fıstığımızı kapattım. Bir sonraki zincirin olduğu hizadaki fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çekip ilmeği uzatıyorum. Buraya şu alttan geçirerek bir fıstık daha yapıyorum. Yaptığımız fıstığı kapattım. Bir sonraki fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum. Kırmızı çiçeğin olduğu yere kadar bu şekilde fıstıklarla aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Fıstığımızı kapattım. Buraya kadar yaptım. Hemen buraya bir tane daha fıstık yaptım arkadaşlar. Bu defa da yukarıya doğru çıkacağız. Onun için yaptığım şuradaki fıstığı buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Burası bu şekilde oldu. Şimdi yine bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bir sonraki fıstığın tepesine sabitliyorum. Böyle. Şimdi yukarıya doğru fıstıklarla buraya kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bütün bölümlerin etrafını böyle V şeklinde fıstıklarla çevirdim. Kenar oyası da bitti. Şöyle göstereyim size. Şimdi üzerine süsleme kısmı kaldı. Bunun için ortada yaptığım puf çiçeklerden yaptım. Kırmızıyla. Şuradaki birleşim kısımlarına birer tane bu çiçeklerden ekleyeceğim. Farklı çiçekler de yapabilirsiniz. Veya hiç yapmadan da bu modeli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle her bir bölümün üzerine birer tane kırmızı çiçeklerden yaptım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.